Technolabs'tan herkese merhaba, ben Ali Osman Uz. Bu video incelememizde sizlere Asus'un MeMO Pad HD 8 adlı ürününü tanıtacağız. 8 inç ekranlı bir tablet bu ve gayet güzel bir fiyat performans oranına sahip. Öncelikle tabletin kutu içeriği ve tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Şurada da gördüğünüz gibi oldukça şık bir kutuyla gelen ürün, kutu içeriğinde sadece adaptör ve şarj aletini barındırıyor. Geri kalan kısımda garanti belgesi var. Kutu içeriği genel olarak çok zengin değil ama bu tarz bir tablette zaten çok fazla kutu içeriğine de ihtiyacımız yok. Tabletin tasarımına gelecek olursak yuvarlak hatlı ve çok renkli bir tablet bu. Beyaz, pembe ve siyah renk seçeneklerine sahip. Pembe tarafı biraz bayanlara hitap ediyor ama siyah ve beyaz herkesin gerçekten çok ilgisini çekecek tasarım çekiciliğine sahip. Tabletin arka kısmı parlak plastik ama plastik oldukça kaliteli gözüküyor. Şöyle parmağınızla vurduğunuzda plastiğin kalitesini çok rahat hissediyorsunuz. Tabletin arka kısmı yuvarlak oval tasarlanmış. Kenarları inceden kalına doğru gidiyor. Tabletin 10 mm kalınlığı var en kalın noktasında ama taşırken herhangi bir rahatsızlık çekmiyorsunuz. Elinizdeyken de yere düşecekmiş hissiyatı vermiyor. Tabletin ağırlığı 350 gram. Bu tabletin ağırlığı genel olarak bu tarz tabletlere göre gayet makul bir ağırlık. 350 gram çantada da taşınabilir. Cebinize bile koyabilirsiniz yeri geldiğinde. Büyük bir mont cebiniz varsa bu tableti cebinize bile sokup taşıyabilirsiniz. Sağ üst kısmında ses ve güç tuşları bulunuyor. Bu tuşlar tıpkı Nexus 7'deki gibi konumlandırılmış. Zaten tablet genel olarak Nexus 7'nin biraz daha büyük ekranlısı ve daha parlak tasarımlı olanı gibi geldi bize. Şu kısımda mikrofon, ses girişi ve aynı zamanda micro USB girişi var. Tablet micro USB girişiyle çalışıyor ve aynı zamanda o girişten şarj oluyor. Micro USB kablosu ve adaptörü birleştirdiğinizde şarj olan tablet ekstra bir adaptöre ihtiyaç duymamasıyla büyük bir avantaj sağlıyor. Piyasada bazı tabletler var. Micro USB'den sadece veri aktarımı yapıp adaptörle güç aktarımı yapıyor. Bu tablet öyle değil. Tamamen bir akıllı telefon gibi bu tableti şarj edebiliyorsunuz. Hemen şu kısmı göstermek istiyorum. Burada minik bir slot var. Bu yuvaya micro SD kart slotu takıyoruz. Tabletin dahili depolama alanı 16 GB ama isteyenler bu slotu kullanarak 64 GB daha depolama alanı ekleyebiliyor. Ön kısma geldiğimizde ise hiç dokunmatik tuş yok şu alt kısımda. Sadece bir Asus logosu var. Üst kısmında da ön kamera var. Tabletin fonksiyon tuşları ekranın içerisindeki sanal bölümde konumlandırılmış. Bu şu anda 4.2.2 Android Jelly Bean işletim sistemine sahip olduğu için bu tuşlar yok olmuyor. Yani ekrandan yaklaşık 1 santimlik bir yeri çalıyorlar. Ama bu tablet Android 4.4 KitKat işletim sistemi geldiğinde Immersive mod açılacak. Yani bu tuşlar oyunlarda ya da filmlerde yok olabilecek. Zaten filmlerde yok oluyor da oyunlarda genel olarak hep açık kalıyorlar. İlerleyen zamanda güncelleme aldığında bu tuşlar da yok olabiliyor olacaklar. Asus MeMO Pad 8'de 1280'e 800 çözünürlüklü 10 noktaya kadar dokunmatik, multitouch dokunmatik imkanı sunan IPS LCD ekran bulunuyor. Ekranın çözünürlüğü bizce gayet iyi. 192 ppi'ye denk geliyor bu piksel sıklığı. Tabii ki çok yakından baktığınızda küçük pikseller görme ihtimaliniz var ama bu tabletin fiyatı göz önünde bulundurulduğunda bizce ekranı çok çok iyi olmuş. Herhangi bir görüş açısından, herhangi bir En geniş açılardan baksanız bile tabletin ekranı çok net görünüyor. Asus IPS ekran konusunda zaten tecrübeli bir firma. Bugüne kadar birçok tabletinde çok başarılı IPS ekranlar kullandı. Bu tabletin ekranı da çok başarılı. Hem dokunmatik hassasiyeti konusunda, hem multitouch dokunmatiği konusunda, hem de parlaklık konusunda oldukça başarılı bir tablet. Parlaklığını kendi kendine otomatik olarak ayarlayabiliyor zaten. Güneş ışığında da görülebilecek bir parlaklığı sunuyor maksimum seviyede. Bu fiyata daha iyi bir ekran herhalde düşünülemez diyoruz. 1280-800 piksellik IPS LCD ekran bu tabletin çok büyük keyifle kullanılmasını sağlıyor. Asus MeMO Pad 8'de 1 GB RAM, 1.6 GHz 4 çekirdekli Cortex A9 işlemci, 16 GB dahili depolama alanı ve microSD kart yuvası bulunuyor. Tabletin donanımı bizce son, son derece güçlü. Ben şu anda burada Robocop oynuyorum ve Robocop'u gayet güzel çalıştırıyor. Son zamanlarda artık bu oyunu bir test oyunu olarak görmeye başladık. Çünkü hem düşük boyutu hem de yüksek grafikleriyle dikkat çekiyor. İyi olmayan cihazlar bu oyunda gayet sorun yaşatabiliyor. Ve bu Asus MeMO Pad HD8 gayet güzel çalıştırdı Robocop'u. Eğer bu oyunu çalıştırıyorsa aşağı yukarı Mass Effect 1'e yakın bir grafik var oyunun içerisinde. Bütün oyunları çok rahatça, sorunsuzca çalıştırır diye düşünüyoruz. Tabletin ekranı çok güzel. 8 inç ekranıyla rahat rahat oyun oynayabiliyorsunuz. 1080p videoları çok rahatlıkla burada çalıştırabiliyorsunuz kendi video oynatıcısıyla. Onun dışında tabletin pil ömrüne ben de değinmek istiyorum. Tablette 3960 mAh batarya bulunuyor. Ve bu batarya 8-9 saat arası multimedya kullanım imkanı sunuyor ki bu bizce çok güzel bir süre. Tablette ben hemen şuradan yukarıdan panjur paneli çekerek göstermek istiyorum. Akıllı kaydetme modu var pil tarafında. Bu bir pil tasarruf modu. Cihaz sizin genel olarak neler yaptığınızı görüyor. Yani hangi uygulamayı kullanıyoruz, hangi uygulamayı kullanmıyoruz. Buna bağlı olarak cihazın bazı fonksiyonlarını engelleyerek, onu bloklayarak pil ömrümüzün artmasını sağlıyor. Örneğin Bluetooth'u çok fazla kullanmayan biriyseniz o cihaz bunu anlıyor ve akıllı yazılım sayesinde Bluetooth'u genel olarak kapalı tutuyor. Bu sayede pil ömrünüzü arttırmış oluyorsunuz. Genel olarak cihazın pil ömrü de performansı da bize çok etkileyici geldi. Asus MeMO Pad 8 Android 4.2.2 Jelly Bean işletim sistemi ile çalışıyor. Bu işletim sistemi üzerinde Asus'un kendi özelleştirdiği arayüzü ve Asus'un bazı uygulamaları dikkat çekiyor. Android Jelly Bean 4.2.2 sürümü biraz eski gelebilir bazı kullanıcılara. Şu an piyasada 4.4.2 Android KitKat işletim sistemli tabletler de ortaya çıkmaya başladı ama Asus genel olarak Google'la arası çok yakın bir firma. Android güncellemelerini de hiçbir zaman geciktirmeyen bir firma. Bu tabletin de çok yakın zamanda KitKat işletim sistemine geçeceğini düşünüyoruz. Şimdi mevcut işletim sistemiyle olan özellikleri bir göz atmak istiyorum ben. Burada başlıca özelliklere değinmek istiyorum. App Locker uygulaması var. Asus'un kendi tabletlerinde hep kullandığı App Locker uygulaması. Bazı uygulamaları normalde herkesin erişebileceği durumdayken şifreyle erişilebilir hale sokuyor. Mesela Facebook'unuza kimsenin girmesini istemiyorsanız AppLocker'dan Facebook uygulamasına şifre atayıp ya da bütün AppLocker şifresi genel olarak bu tarz şeylerde geçerli oluyor. Facebook'u kilitleyebiliyorsunuz. Başka birisi tabletinizi aldığı zaman o şifreyi girmeden Facebook'a ulaşamıyor. Tablet içerisindeki bütün uygulamalara bu atanabiliyor. Yani bütün uygulamaları şifreleyebiliyorsunuz. Tek şifreyle bütün uygulamaları şifreleyip istediğiniz zaman güvenle kullanabiliyorsunuz. Audio Wizard diye bir özellik var burada. Audio Wizard Güç tasarrufu, müzik, kaydetme, film, oyun ve konuşma tarzı modlara sahip. Bu modlar sayesinde tabletin ses profillerini tek dokunuşta ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin filmdeyken daha efektlerin vurgulu olduğu, müzik modundayken yine aynı şekilde basların daha güçlü olduğu, güç tasarrufu modunda ise tabletin ses bakımından minimum pil harcayacak konuma gelmesini sağlıyorsunuz. Bunun dışında bizim tablette dikkatimizi çeken özellikler arasında Asus'un Web Storage özelliği var. Web Storage artık günümüzde neredeyse bütün tabletlerde ve bütün akıllı telefonlarda görmeye alıştığımız bulut hizmetini bize sunuyor. Asus'un kendi bulut serverları var, bulut sunucuları var. Asus Web Storage, Asus'un kendi bulut serverları üzerinden çalışıyor ve bu tableti alanlar bir yıl boyunca sınırsız bulut hizmetine kavuşuyor. Bununla ne yapabilirsiniz? Fotoğraflarınızı, müziklerinizi, videolarınızı buluta atabilir. İnternet olan her yerde hiçbir internet sitesine girmeye gerek kalmaksızın Web Storage üzerinden eğlencenizi yapabilirsiniz. Fotoğraflarınızı görüntüleyebilir, depolayabilirsiniz. Bize çok güzel bir özellik. Asus'un da bu konuda çalışmalar yapması oldukça hoş. Tablette onun dışında Supernote diye bir uygulama bulunuyor. Supernote uygulaması yine artık bütün tabletlerde alıştığımız üzere bazı notlar almaya yarıyor. Bu araç aracılığıyla ister çizime dayalı notlar alabilirsiniz, ister yazıya dayalı notlar alabilirsiniz. Bunları bulutla eşleştirebilir, diğer cihazlarla ya da sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Onun dışında telefonun yazılımı konusunda şunu söylemek istiyoruz. Tekrar bunu vurgulamak istiyorum. Asus over the air dediğimiz, yani havadan gelen güncellemeler konusunda oldukça iyi bir firma. Ve bu tablette yakın zamanda zaten güncelleme alacaktır. Bu tableti alacak olanların yazılım konusunda herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyoruz. ASUS MeMO Pad 8'de 1.2 megapiksel ön kamera, 5 megapiksel 720p video kaydedebilen arka kamera bulunuyor. Arka kamera otomatik odaklamalı ve akıllı özelliklere sahip. Şu anda ekranımızda da görüldüğü üzere HDR, güzelleştirme, panorama, gece, akıllı kaldır, tüm gülümseme ve GIF animasyon modları var. Bu modlar gerçekten çok eğlenceli ve açık konuşmak gerekirse 5 megapiksellik bir arka kameraya göre özellikle piyasadaki tabletlerin arka kameraları düşünüldüğünde ASUS MeMO Pad 8'in çok güzel bir arka kamerası var. Bu arka kamerayla HDR çekim yapabiliyorsunuz, güzelleştirme yapabiliyorsunuz. Suratınızdaki sivilceleri ya da herhangi bir hoşunuza gitmeyen detayları kaldıran otomatik bir mod var. Panorama çekimle karşınızdaki kocaman bir manzarayı tek fotoğrafa kaydedebiliyorsunuz. Gece çekimi geceleyin biraz daha iyi fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Fotoğraf modları arasında akıllı kaldır diye de bir mod bulunuyor. Bu akıllı kaldır modu nedir? Karşınızda birisi poz veriyor, siz onu çekmek istiyorsunuz. O sırada arkadan bir şey geçiyor ve genellikle böyle durumlarda arkadan geçen şey ya odaklamayı bozar ya da arkadan geçen hareketli obje fotoğrafa kötü bir hava katar. Burada ard arda birkaç fotoğraf çekerek en idealini seçmenizi sağlıyor. Bu doğrultuda da arkadaki hareketli objeyi fotoğraf alanından kaldırabiliyorsunuz. Tüm gülümseme özelliği toplu çekim yapmak isteyen kullanıcıları özellikle ilgilendiriyor. Örneğin 6 kişi fotoğraf çekiyorsunuz. Bu tablet 6 kişinin de yüzünü algılayıp 6 kişinin yüzüne odaklanabiliyor. Onun dışında GIF animasyon özelliği var. GIF animasyon da genel olarak son zamanda oldukça moda oldu. Birçok yer GIF animasyon paylaşıyor. Siz de kendi GIF animasyonlarınızı oluşturmak istiyorsanız bu tabletin arka kamerasını rahatlıkla kullanabilirsiniz.
ASUS MeMO Pad 8'in detaylarına değindik. Gelelim sonuca. Bu tablet bu fiyata gerçekten çok güzel. Türkiye'de 500 lira civarında satılan ASUS MeMO Pad 8, içerisinde güçlü bir donanımı, güzel bir ekranı ve uzun ömürlü bir pili barındırıyor. Bunun dışında da Asus'un dahili yazılımlarıyla bu tablet diğer tabletlere oranla farklılık gösteriyor. Tabletin 2 yıl garantisi bulunuyor ve piyasada dediğimiz gibi 500 lira civarında bulunuyor. Bu doğrultuda bu tableti Technolabs olarak 8,5 puan ve fiyat performans ödülünü layık görüyoruz. Başka bir incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.